Şol kainat olmadan, yer gök yaratılmadan, şol kainat olmadan, yer gök yaratılmadan, yazılan ilk kelime hem okunan ilk cümle, yazılan ilk kelime hem okunan ilk cümle. La ilahe illallah, la ilahe illallah, hu Mevlam hu Allah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, hu Mevlam hu Allah. Kuşlar dalda öterken, otlar yerde biterken, kuşlar dalda öterken, otlar yerde biterken, buğday evin tutarken çağırır Allah Allah. Buğday evin tutarken çağırır Allah Allah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, hu Mevlam hu Allah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, hu Mevlam hu Allah. Şol denizler coşarken, dağlar secde Ederken, şol denizler coşarken, dağlar secde ederken, rahmet yere inerken, çağırır Allah Allah. Rahmet yere inerken, çağırır Allah Allah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, hu Mevlam hu Allah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, hu Mevlam hu Allah.
Efendim yeniden merhabalar. Afyonkarahisar İl Müftülüğü ve Kanal 3 ailesiyle ortaklaşa hazırlayıp sunduğumuz İftar Saati isimli programımızın ikinci bölümüne başladık. Yine çok özel bir konuğumuzun olduğunu söylemiştik. Efendim televizyonlarını yeni açan sevgili seyircilerimize hatırlatma olsun inşallah. Sandıklı İlçe Müftümüz Sayın Ömer Ünal hocamız konuğumuz. Kur'an ve sünnette müminlerin vasıflarını konuşuyorduk Sayın Hocam'la. Sayın Hocam, Kur'an'da ve hadislerde yine müminlerin hangi özelliklerine değinilmiştir dersek bize neler söylersiniz?
Evet. Sayın Hocam, <clears throat> Müslümanın iyi bir birey olması gerekir toplumun içerisinde. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gönderiliş amacını وَمَا بُعِثْتُ اِلَّا لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ, ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Resul'ün risalet amacının iyi bir birey, ahlaklı bir insan olmasını gibi özetlemesi. Sonra Hazreti Ayşe'ye Peygamberimizin vefatından sonra sordular. Dediler ki Peygamberimizin ahlakından biraz bahseder misin? Peygamber Hazreti Ayşe de siz Kur'an okumaz mısınız? Onun Kur'an'ı ahlaktı.
Evet.
Onun ahlakı <clears throat> Kur'an'dı. Affedersiniz. Şimdi iyi bir birey olmak için de yine ayetler ve hadislerde nelere dokunmuş şöyle madde madde biraz birkaç tanesini hatırlatalım.
Lütfen.
Birincisi doğrularla beraber olmayı Yüce Allah emrediyor. Doğrularla beraber ol.
Hiçbirimiz çocuğumuzun kötü bir arkadaşla beraber olmasını istemez. Biz niye kötü insanlarla beraber olacağız? Allah'a yakın, Allah'a götüren, fayda sağlayan güzel insanlarla beraber olmamız Allah'ın emridir. Nasıl? Ya eyyühellezine amenu takullâhe ve kûnû ma'as sadikin. Ey iman edenler, Allah'tan hakkıyla korkun ve doğrularla beraber olun. Takvayı şöyle açıklıyoruz Hasan Bey. Nerede ve ne zaman ne yapılması gerekiyorsa onu yapmaktır. Nerede ve ne zaman ne yapılması gerekiyorsa onu yapmaktır. Deprem ve enkazda kalanlara el atma zamanı ise en önemli budur. Yapılması gerekir. Efendime söyleyeyim. Yine iyi insanlarla beraber misk satan bir insanla beraber olmadır. Hadis-i şerifte var. İyi insanlarla beraber olan misk satan insanla arkadaşlık yapan gibidir. Kokusu hem kendisini hem de sana sirayet eder. Kötü insanlarla beraber olanlar ise eskide demircilerin kullandıkları körükleri ben gördüm. Demirleri ısıtır, döverler, şekil verirler. Onlarla arkadaşlık yapmak gibidir. Haşa onların şahsını kötülemek değildir. İşin kıvılcımlar oradan sıçrar, ya seni yakar ya da efendime söyleyeyim kokusu seni rahatsız eder şeklindeki bir durum. Şimdi kötü insanla iyi insan arkadaşlık meselesi. Sonra Yüce Allah adaletli olun buyuruyor.
Evet.
Adaletli olun buyuruyor. Neydi? Ve izâ kultum fa'dilu. Konuştuğunuz zaman adaletli olunuz. Hüküm verirken adaletli olma da apayrı bir durumdur. Hele onların sorumluluğu, idarecilik sıfatı zaten çok önemli bir durumdur. Bizim fert olarak adaletli olunuz. Sözünüzle, konuşmanızla, hakaretinizle, özellikle ayet-i kerimede ve izâ kultum konuştuğunuz zaman, dediğiniz zaman adaletli olunuz. En'am suresi. Yeryüzünde tevazu ile yürüyün. Sıfattır, önemli bir sıfattır. Müminler tevazu ile gezer ve cahiller onlara sataştıkları zaman da selam der geçerler. Bakın ayet-i kerimenin başlangıcı bile genelde ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler veya müminler demiyor. Ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardi havnen ve izâ khâtebehumul cahilûne kâlu selâma. Rahman'ın, bunu genelde böyle şu tercümeyi şu şekilde tercüme edin. Rahman'ın has kulları diye tercüme eden çok kişi gördüm. Bu şekilde açıklama yaparken. Yeryüzünde tevazu ile yürürler. Gurur, kibir yapmazlar. Biri onlara sataştığı zaman da toplumun sulh ve selameti için selam der geçerler. Onların seviyesine inmezler. Kavga gürültü yapmazlar toplumlarının maslahatını düşünerek.
Bu şekildeki bir durumda Resulullah Aleyhisselam'ın "Er-riyâ'u şirkul hafi" buyuruyor. Riya gizli şirktir buyuruyor.
Evet.
İnsanların birbirlerine sahip olduklarımız, övündüğümüz, kendimizi üstün gördüğümüz nedir? Ya bir güzel elbisemiz, ya temsil ettiğimiz yer, ya da rengimiz midir? Bunları veren kim? Allah. Allah'ın verdikleriyle Allah'ın kullarına caka satma, tevazuyu kaçırıp gururlanma, kibirlenme insanın sıfatına aykırı bir durumdur.
Evet.
Böyle bir durum. Evet.
Hazreti Ali Efendimiz fistanını ayak bileklerinden bir karış yukarıda kestirirmiş.
Evet.
Gurur ve kibir gelecek olursa hemen ayaklarına bakar, tevazu şeklini alırmış aslında.
İsbal-ı rida denilir. O zamanın müşriklerinin bir kültürüydü herhalde.
Evet.
Uzun giyip yerde elbiselerini sürükletmeyi Resulullah Aleyhisselam bir hadisinde efendime söyleyeyim, Allahu alem Allah kıyamet günü onların yüzüne bakmaz, elbiselerini gurur kibirle yerde sürükleyenlerden. Sınıflardan bir tanesi de bu. Bu şekildeki bir durum.
Evet.
Evet. <coughs> Sonra verdikleri sözlere ve emanetlere riayet ederler.
Evet.
Müslümanların içerisinde bu güvenin kaybolması çok kötü bir şey.
Kesinlikle.
Verdikleri söz meselesi. وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ اِذَا عَاهَدُوا. Söz verdikleri zaman vefa gösterirler. O kimseler ki söz verdikleri zaman vefa gösterirler. Bu Bakara suresinde. Ondan sonra da وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar emanetlerine ve ahitlerine bağlı kalırlar.
Evet.
Hudeybiye Anlaşması'nda daha anlaşma imzalanmamış gelen, efendime söyleyeyim, esaretten kurtulup Resulullah'a gelen Müslüman olmuş, babası tarafından zincire vurmuş sahabiye Hazreti Ömer, ya Resulallah daha imzalamamışsın. Ben Allah'ın peygamberiyim. Arap Yarımadası'nda sözünde durmadı dedirtmem. Allah onlara inşallah bir kapı açar. Ve bir sene geçmedi, Allah onlara öyle bir kapı açtı, bu kapı Mekke'nin fethine götürdü. Bu şekildeki bir durum.
Eyvallah.
Sonra iffetlerini korurlar. Ayetlerde geçen ve maalesef biraz ihmal, Müslümanlar arasında kaybolan bazı özellikler.
Evet, kesinlikle.
İffetlerini korurlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar kendi affınıza sığınarak cinsel uzuvlarını muhafaza ederler. Hitap herkesedir.
Evet.
Sonra la takrabu zina İsra suresinde zineye yaklaşma. Zineye götüren yollara yaklaşma. Ve la yeznun Furkan suresinde de onlar da zina etmezler.
Zina etmezler müminlerin sıfatları.
Evet.
Nedir bu kötülük, fuhşiyat, ahlaksızlık bir toplumda yayıldı mıydı? Ailenin temeline dinamit yerleştirmedir. Toplumun güven bunalımını sağlamadır ve senin kendine istemediğini başkasına yapmak ne kadar adil olur. Ki Cüleybib diye bir sahabi geldi Mescid-i Nebevi'de, ya Resulallah senin getirmiş olduğun şu dine iyi uygun görüyorum, gireceğim ama bana zinaya izin ver. Bu hani daha yeni İslam'ı o kadar anlamış. Sahabe kendisine serzenişte bulunca Resulullah Aleyhisselam onları durduruyor ve diyor ki senin bu fiilin, yapmak istediğin bu fiilin eşine, annene, kızına, kız kardeşine, hadiste keda ve keda, halasına, teyzesine Resulullah Aleyhisselam saydı. Yapılmasını ister misin? Hayır, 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 hayır. Hepsine hayır. İşte senin de yapacağın toplumda birinin böyle bir yakınıdır. Ama en önemlisi de bu konunun sanki ya herkes yapmış yapıyor, bir ben mi efendime söyleyeyim bana mı ayıp şeklindeki Allah'ın bu üç tane efendime söyleyeyim aykırı emrine karşı kalkıp bu işe, bu fiile yaklaşma bir Müslümanın efendime söyleyeyim kaybettiği özelliklerden olur.
Kesinlikle.
Böyle bir kötü bir şey. Efendim.
Orada bir ince ayrıntı da var aslında Sayın Hocam. Zinaya yaklaşmayın.
Tabii.
Zina yapmayın değil, yaklaşmayın zina.
Aynen öyle. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا.
Ayrıyeten bir parantez açacak olursak sadece hayvani fiiliyatı anlatmıyor. Gözün zinası, kulağın zinası, dilin zinası, dillendirmek, duymak, değil mi? Bunlar da göze sahip olmak, konuştuğun zaman diline sahip olmak, işittiğin zaman kulağına sahip olmak da çok önemli Müslümanın vasıflarından.
Evet. Aynı duruma geliyor. Aynen görür. Aynı dediğiniz gibi ki Resulullah Aleyhisselam bir hadisinde diyor ki göz görür, kulak işitir, uzuvlar bunu tasdik ederler.
Evet. Evet.
O durumdaki dönüşün de öyle bir ortama girmenin de dönüşün zorluğuna işarettir ve Müslümanlar en önemlisi de bir güven bunalımı yaşarlar. Allah kimsenin başına göstermesin, vermesin. Öyle bir leke ki efendime söyleyeyim torunları bile konuşur.
Amin. Evet.
Şöyle oldu da sülalende dedin. Böyle bir şeydir. Müslüman toplumuna hiç mi hiç yakışmayan durumdur değerli dinleyicilerimiz.
Mübarek günlerdeyiz artık. Bugün 12. Ramazan gününü idrak ediyoruz.
Evet.
Artık bir şeylerden silkelenip kendimize gelme zamanı biz Müslüman olarak. Biraz önce saydığınız hasletleri dikkatle dinliyoruz. Hakikaten ümmet Muhammed'in kanayan bir yarası adeta. Kardeşin kardeşe güvenmediği bir topluma dönüşüyoruz. Ahlaksızlık diz boyu olmuş, elimize aldığımız telefonlarla bizim ahlakımızı kırmışlar.
Maalesef.
Aile yapımızı etkiliyorlar, etkilemeye devam ediyorlar televizyonlardan, yine internet üzerinden.
Halbuki Müslümanın Müslümana canı, malı, ırzı haramdır. Bugün deprem bölgelerinde görüyoruz. Müslüman, Müslümanın malına tevessül ediyor.
Maalesef.
Malına tevessül ediyor.
Maalesef.
İçler acısı bir durumdan da artık bir silkelenme zamanı, kendimize gelme zamanı, değil mi?
İlla bize böyle bir şeyin isabet etmesini beklememiz lazım.
Yani, evet.
Evet. Ve yetimlerin hakkını asla yemezler.
Evet.
Yani birçok ayet-i kerimede, Kur'an-ı Kerim'de yetim hakkı meselesindeki Resulullah Aleyhisselam'ın kendisi yetim olarak büyüdü. Ve atul yetame emvalehum, yetimlere mallarını verdiler. Ve la tetebeddelul habise bit-tayyib, ve veriniz, affedersiniz, yetimlerin mallarını veriniz. Kötü şeyi temiz şeyle değiştirmeyiniz. Tebadül değiştirmektir. Kötü bir şeyi iyi bir şeyle değiştirmeyiniz. Ve la te'kulu emvalehum ila emvalehum ila emvalikum. Onların mallarını kendi mallarınıza katmayınız. Ve birçok, efendime söyleyeyim, bu Nisa suresinde birçok yetimin hakkını bahseden, anlatan 20 kadar ayet yetimlerin bu haklarından bahsetmektedir. Yüce Allah takdir ilahi babasını almış, işte memleketimizde yok mudur? Yakınları veya onun velayetini üstlenen insanların bunlara insan değer vermeme veya bunlara hak, babalarından kalan mirası yeme veya efendime söyleyeyim tevessül etme meşru bir şeklin dışında. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerinde de işte en büyük günahları size hatırlatayım mı diye birçok hadis-i şerifte yetim malının yenilmesi meselesi de yine hadislerde de mevcuttur. Varlıkta da darlıkta da infak ederler. Bu Müslüman toplumunun çok önemli bir özelliğidir.
Eyvallah.
Varlıkta fazladır, neredeyse muhafaza edecek yeri yoktur, verme değildir. Darlıkta vermek de Müslümanların özelliğidir.
Evet.
Paylaşım meselesi.
Konuyla alakalı yine Efendimiz ve sahabeler bir aradadırlar.
Evet.
Herkes bir şeyler infak eder.
Evet.
Hazreti Ebu Bekir de o zaman için elinde 500 dirhem, 500 dirhemi infak eder. Hazreti Ömer elindeki o zaman için 3500 dirhem verir. Ama Resulullah der ki Ebu Bekir'i geçemedin ya Ömer. Neden ya Resulallah?
Evet.
Elindeki malının tamamını verdi.
Bu kadar var.
Sen ise işte malından belli bir kesim verdin. İşte 3500 verdin ama 3'te 1 ya da 4'te 1 senin verdiğin miktar değil. Verebilmek Allah için değil mi kıymetli hocam?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani evet.
Aynen öyle. وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Genişlikte de darlıkta da Allah yolunda infak etme. Önemli bir özelliktir. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ.
Eyvallah.
Sevdiklerinizden infak etmedikçe hakkıyla iyiliğe kavuşamazsınız.
Len tenalul birre, iyiliğe kavuşamazsınız. Ve ma tunfiku min şeyin fe innallaha bihi alim. Bunda şöyle bir şey var. İnsanlardaki bazı gösteriş, rahatsız, benzeri bir rahatsızlıktan siz her ne infak etmişseniz ki ederseniz muhakkak Allah onu bilir. Niyet de çok önemlidir. En önemli durumdur. Şimdi öfkelerini yenerler toplumların içerisinde ve insanları affederler. Bu Müslümanların Kur'an'da zikreden özellikleri.
Evet.
Vel kâzimînel gayz. Öfkelerini bastırırlar, yenerler. Müslümanların bir sıfatıdır, böyle olmalıdır. Yoksa dünya çekilmez. Öfkelerini yenmeyenler trafikteki bir korna sesinden kalkıp inip efendime söyleyeyim karşıdaki adamı öldürüyor. Bir korna sesinin rahatsızlığı, tahammül nerede, sabır nerede, karşıda yaptığın hakaret, sövme veya dövme veya öldürme nerede?
Evet.
Bu ölçüyü kaçırmadır.
Evet.
Müslümanlar şeylerini, öfkelerini yenerler. Vel afine anin nas ve insanları da affederler. Evet.
Evet. Dünya malına meyil vermemek için en güzel infak. Dünyaya çok bağlanmama. Dünya bir tarla, gelip geçeceğiz. Ya da işte eskiler demiş dünya bir köprüdür. Gelip geçeceğiz. Veya bir gölgeliktir. Biraz gölgelenip gideceğiz. Dünyaya bağlanmamak için de ecdadımız da aynı, sahabe efendilerimiz de aynı. Sürekli infakta bulunuyorlar.
Kalbe şifadır.
Ellerinde ne varsa. Eyvallah.
Kalbe şifadır. Sıhhat derecesini bilmemekle beraber Osmanlılar zamanında Japonya'dan işte Osmanlı'ya bizim belli bir yaştan sonra veya emekli olan insanlarımız bunalım yaşıyorlar. Neredeyse herkes. O zaman kendilerine cevap olarak insanlarınıza iyilik yapmayı öğretin. Psikolojik bir tedavidir.
Evet.
Verince, ben verdim ama bak hayatım bitmedi, son bitmedi. Şimdi insanlar, şeytan sizi korkuyla, açlıkla korkutuyor. Verdim, aç kalmadım. Verdim, Allah bana başka bir rızık açtı. Böyle bir durum, onun için de insanların bu infak verme konusunda daha bir şey olmaları lazım.
Evet.
Efendime söyleyeyim, yakınlarına, yetimlere, miskinlere, yolda kalmışlara ve dilenenlere yardım ederler. Müslümanların özellikleridir. Bu şekilde de efendim وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَ, malı sevmesine rağmen yakınlarına vel yetâme vel mesâkîn ve ibnes sebîli ve sâilîne, dilenenler, yolda kalmış olanlar, miskinlere ve efendime söyleyeyim yetim ve yakınlarına yardım ederler. Müslümanların özelliklerinden bir tanesidir. Efendime söyleyeyim وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا. Bu da ölçüdür. Ne israf ederler ne de efendime söyleyeyim cimrilik yaparlar. İkisinin ortasında ölçülü davranırlar. Bu şekildeki bir durumdan sonra bir de ticari yapılarında ölçü ve tartıya dikkat ederler.
Evet.
Ve evful keyle vel mizane bil kısti. Bakara suresi 168'de. Keyl ölçü, uzunluk ölçüsü, mizan da terazidir. Ve evful keyle vel mizane. Allah emrediyor. Ölçü ve tartınızda vefa olun, vefalı olun, adil olun, doğru olun manasında. Sonra bir sure böyle başlıyor. Veylun lil mutaffifin ellezine izektalu alen nasi yestevfun.
Ya.
Ve izâ aldıkları zaman vefa gösterirler. Onlardan aldıkları zaman vefa. Ve izâ kâluhum ev vezenuhum yuhsirun. Onlara ölçü veya tarttıkları zaman onları zarara uğratırlar. Veil rivayetlerde bir kelime manası yazıklar olsun.
Evet.
Bu kelimenin açıklamasında veil cehennemde çok derin ve kokusu çok pis olan bir cehennem çukuru diye rivayet edilir.
Evet, yine Miraç'ta da Efendimiz'e gösterirler. Bir grubu azap edilir. Onlardan bir tanesi de eksik tartanlardır.
Taraftanlar.
Değil mi kıymetli hocam?
Evet, aynen.
Evet.
Bir başka özellik, yeminlerini hiçbir zaman bozmazlar. Ve evfu bi ahdillahi izâ ahadtum. Allah'ın, efendime söyleyeyim, Allah'a söz verdiğin zaman onu vefa gösterin. Ve la tenkudul eymane, yeminlerinizi iptal etmeyiniz, nakdetmeyiniz, bozmayınız. Ba'de tevkidiha, tekitli yeminden sonra yemininizi bozmayın. Söz verdiniz. Ve kad cealtumullaha aleykum kefile. Siz bu sözünüzde Allah'ı da kendinize kefil seçtiniz. Genel manada da sen bana bunu yapacaksın. Vallahi yapacağım. Emin onu yapacağım. Allah şahittir sana bunu yapacağım. Sonra da yapmama. Ya da yemin ediyor, Allah'ın adına yemin ediyor. Yemin zaten Allah adına olmalıdır. Başka yemin olmaz. Buna karşılık da Allah'ın adı alınarak, tevkid edilerekten de efendime söyleyeyim bu şekildeki bir durumu da bozma meselesi çok kötü bir nasıl diyeyim, Müslümanların sıfatlanması gereken bir sıfat bozmamak, bozmak da kötü bir şeydir.
Evet.
Allah'ın kendilerine verdiği rızıktan yerli yerince harcarlar. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar namazlarını kılarlar ve rızık olarak kendilerine verdiklerimden de infak ederler. Sonra insanlara iyiliği emreder, kötülükten de sakındırırlar. Müslüman toplumun olmazsa olmazıdır. İyilikleri emretmek, kötülükten sakındırmak. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Sizden hep bir grup olsun. İyilikleri emreder, kötülüklerden de sakındıran bir grup olsun içinizde.
Evet.
Sonra da efendime söyleyeyim, en ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi. Sizden biriniz bir kötülük gördüğü zaman onu eliyle değiştirsin. Yetmiyorsa, olmuyorsa, gücü yetmiyorsa diliyle müdahale etsin. Buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin ki bu da imanın en zayıf derecesidir. Bunu da bilmemiz lazım. Asla yalancı şahitlik yapmazlar.
Evet.
Hak kaybıdır. Kimin hakkı? Haşa Allah'ın mülkünde bir şey zayi olmamak. Kimin? Toplumun hakkı. Yalancı şahitlik yapmak insana yapmadığı cinayeti yüklemektir. Malını kaybetmektir. Hapse atmaktır. Cezalandırmaktır ve zarara uğratmaktır. وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ زُور. Şehadet-i zur, yalancı şahitlik yapmayanlar. Onlar da bir hadiste ela unebbiukum bi ekberil kebair, size büyük günahların en büyüklerinden bahsedeyim mi? Resulullah Aleyhisselam dedi. Evet ya Resulullah. Üçüncü olarak ela ve şehadetu zur, ela ve kelamü zur, kelimetü zur şeklindeki tekrarında sahabe diyor ki temenni ettim ki Resulullah Aleyhisselam artık bunu tekrarlamaz. Sonra birbirlerine karşı merhametli olurlar. Muhammedun Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffari ruhamâ'u beynehum. Kendi aralarında merhametli olurlar. Resulullah Aleyhisselam da leyse minne men la yerham sagîrena ve la yuvakkir kebîrena. Bizim küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize de saygılı davranmayan kişiler, efendime söyleyeyim, bizden değildir hadis-i şerifi. Ticari ilişkilerde asla kandırmazlar. Men gashşena feleyse minna. Hikayesinin zamanımız yok, hatırlatma şey yapmayalım. Bizi kandıran bizden değildir. Evet. Kimden değildir? Hz. Muhammed'in ümmetinin sıfatlarını taşımıyor. Haşa kafir değildir manasında değil demiyoruz. Ama bu sıfatları taşımıyor. Sonra zandan sakınırlar ve casusluk yapmazlar. Zan, ya eyyühellezine amenu ictenibu kethiren minez-zanni inne ba'da zanni ismu ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'da, gıybet yapmayınız. Efendime söyleyeyim, gıybet de yine kötü bir durumdur. Resulullah Aleyhisselam'ın ölü kardeşinin etini yemekle tarif ettiği ayet-i kerimede Resulullah Aleyhisselam'ın da eğer söylediğin şey içinde yoksa o da bir iftiradır. Müminler birbirleriyle alay etmezler, dalga geçmezler. Biri size bir haberle geldiği zaman onu doğruluğunu araştırın, yoksa kötü davranırsınız. Ve son olarak da mümin aile içerisinde aile ile beraber bir çocukları, iki eşi, üç de anne babası. Anne babası Yüce Allah anne baba hakkı olarak İsra suresinde وَقَدَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Sonra Rabbin hüküme bağladı. Kadılık, yani hükme son verdi. Neyi? Kendisinden başka kimseye ibadet etmemeye ve anne babaya itaat etmeye aynı ayette. Nasıl? Hangi durumda? Onlardan ikisi veya biri sizin yanınızda ihtiyarlandığı zaman onlara öf bile dememek.
Eyvallah.
İhtiyarlık zamanında. Geçen depremde efendime söyleyeyim bir huzur evinin 50 kadar böyle titreyen zavallı, anne belki de çocukları vardı. Kimse sizlere bir şey demeyiz ama Çocuklarının yanında ise daha iyi, her birisi bir yaşlı ile bir hasta ile ilgilenirdi de bir kişiye birkaç tane bakıcı mecbur kalmazdı durum. Ondan sonra da eş veda hutbesi gibi önemli bir durumda veda hutbesinde kadınlara Allah'ın adını anarak kendinizi helal ettiniz. Çocuklar da efendime söyleyeyim Allah'ın emaneti muhafaza edilmesi lazım. Söyleyeceklerim bu kadar Sayın Hocam.
Allah razı olsun, ağzınıza sağlık. Şu anda iftar sofrasında bizi izleyen sevgili seyircilerimize son hemen cümlelerinizi alalım. İnşallah programımızı nihayetine edelim.
Allah ibadetlerimizi kabul etsin. Rabbim inşallah orucu üzerimize kolaylaştırsın. Yaşlılarımız tutamayanlara inşallah Rabbim o sevabı versin. Tutabilenlerin de oruç sıhhattır. Allah'ın emri, peygamberin emri ve sünneti yaşadığıdır. Sıcaklık meselesi, efendime söyleyeyim benzeri bahanelerle Allah bizi bizden daha iyi tanıyor. Yapabileceğimiz kadar yolculukta bile ruhsat olmakla beraber oruç tutmanın daha sevap olduğunu biliyoruz. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin inşallah. Bu mübarek Ramazan günlerinde bizi toplumca razı olacağı bir hayat üzere yaşatsın inşallah.
Allah razı olsun, ağzınıza sağlık Sayın Hocam. Evet efendim, artık 12. Ramazan orucumuz. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları dergâh-ı İzzet'in ahsene kabul eylesin inşallah. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar. Allah'a ısmarladık.